Seni kullanan zalimler, halkı eziyor Atatürk. Duy seninle görünenler, halkı soyuyor Atatürk. Bu her dönem için geçerli demek ki, genel bir şey yani, evet. Yazar şairin zindanda, gençliğin zincirlerde, hani adalet nerede? Halkın kan ağlıyor Atatürk. Siyasi çıkar sürüsü, her yandan açlık korkusu, soyguncu namussuzu yıkan geliyor Atatürk. Din siyasete alet oldu, emperyalizm yurda doldu, partinden çok destek buldu, hain artıyor Atatürk. Fermanim duy be kardeş, bitmeyecektir bu savaş. Geri kalma Mehmet ulaş, devrim bekliyor Atatürk. bin dokuz yüz yetmiş bir. Sevgili dostlarım, bugün sizlerle Dünya Ehl-i Beyt Vakfı olarak Cumhuriyetimizin yüz ikinci yıl dönümünü sevgi ve saygıyla kutlamak için görüş ve düşüncelerimizi, muhabbetimizi sunmak istiyoruz. İyi ki Cumhuriyet varmış, iyi ki Cumhuriyet kurulmuş, iyi ki bugüne kadar omuzlarında siz değerli ulusumuz taşıyarak getirmişsinizdir. Ayrıca bu uğurda hizmet veren bütün yöneticileri, bilim adamlarını, gençlerimizi, şairlerimizi, yazarlarımızı, sanatçılarımızı ve çiftçilerimizi, herkesi canı gönülden kutluyorum. Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nı başlatmadan önce Osmanlı Devleti'nin bir kumandanı olarak on dokuz ayrı cephede savaşmıştır. Birkaç cephede hastalık kapmış, hatta yaralanmış ama yılmamış. Sonunda Osmanlı Devleti tabii yetkililer tarafında emperyalizme ordusuyla, meclisiyle, bütün her şeyiyle teslim edilmiş ve dağılmış. Sadece Orta Anadolu'da Ankara, Amasya'ya kadar ufacık bir coğrafya kalmış. Oraya kadar da ulaşamadıkları için. İşte Mustafa Kemal Atatürk Samsun'dan başlayarak Sivas'tan, Erzurum'dan ve oradan Hacı Bektaş dergahında bir gece kalarak oradaki mübareklerle, bütün taraftarlarla sohbetini yaptıktan sonra Ankara'da gelip Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Asil bir şahsiyet, babası ve annesi de Makedonya'da Harabati Baba Tekkesi'nde, yani dünyada, yani hatta Osmanlı döneminde en büyük Bektaşi dergahı olan Harabati Baba Tekkesi'ni ziyaret etmiştim otuz beş yıl önce. Oranın dedesi Tahir Baba Hakk'a yürüdü ve orada kayıtları da bana gösterdi. Annesi Zübeyde Hanım ve babası Ali Rıza Efendi'nin orada o dergahta üye olduklarını. Ayrıca Atatürk'ün doğduğu köy Kocacık Köyü'nde ziyaret ettik. O çevre köylerde gördük. Yani Atatürk büyük bir Ehl-i Beyt dostu, Ehl-i Beyt ailesinden gelen yürekli, bilgili ve kapsamlı emperyalizmi kovarak yokluktan bir ülke yarattı. Çünkü bitmişti artık her şey. Her şey bitmiş. Herkes umudunu kesmiş. Yapılacak hiçbir şey kalmamıştı. İşte bu yokluk ve umutsuzluk içinde Mustafa Kemal Atatürk bir güneş gibi doğmuştur. Yüzde bir okur yazarlık ve on üç milyon nüfusun bütün gençleri savaşlarda yok olmuş. Büyük bir yoksulluk, büyük bir eğitimsizlik, büyük imkansızlıklar içinde ve bu ülkeyi kurtarmış, cumhuriyeti kurmuştur. on beş yılda da beş yüze yakın iktisadi, idari, eğitimsel ve her türlü reform yapmıştır. Ne büyük başarı yani on beş yıl içinde. Kime kısmet olur? Onun için bir dünya ülkesi yapmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş ve kendisi bir dünya lideri olarak herkes onu görmek için Ankara'nın yolunu tutmuştur. Böylece Cumhuriyet sağlam düşünceler, sağlam bilgiler ve evrensel değerler üzerinden kurulmuş güçlü bir ülke olarak bize sunulmuştur. Büyük bir ülke olarak bize sunulmuştur. Ve emperyalizm gerekli dersini almıştır. Onun için bu Cumhuriyet'in aşağı yukarı sevgili dostlarım altmış yılını Yaşayarak, ya yaşayarak derken ilimsel, bilimsel, sanatsal, ekonomist alanda, uluslararası alanda, siyasal her alanda diyalog içinde yürüyerek gelen bir dostunuzum. Yani örneğin altmış bin dokuz yüz altmış sekiz kuşağı olarak daha on bir yaşındayken Menderes rahmetli Menderes rahmetli babamı çağırmıştı. Onunla tanışmak ve onu saygın bir şahsiyet olduğu için elini öptü ve Ehl-i Beyt'e olan muhabbetlerini belirtti. Cumhuriyete hepimizin sahip çıkması gerektiğini ve Mustafa Kemal Atatürk'ü büyük bir şahsiyet, büyük bir şey olduğunu, yani hepsi, hepsinde büyük bir sevgi vardır. E sonra bin dokuz yüz altmış sekiz kuşağı olarak o dönemlerde yani Cumhuriyetimizi idare eden şahsiyetlerle, örneğin Başbakan Süleyman Demirel'le tanıştım. Aynı şekilde bir Cumhuriyet beyefendisi ve Atatürk'e çok şey dost olan bir liderdi. Ve o dönemde e, yine Sayın Baykal'la tanıştım, Sayın Ecevit'le e, tanıştım ve daha sonra e, on iki Mart dönemi geldi. on iki Mart dönemi gelince biz o zaman bin dokuz yüz altmış sekiz kuşağı olarak NATO'ya hayır haftasındaydım, komitesindeydim, yok Filistin Kurtuluş Komitesi'ndeydim. Yine üç dört tane kuruluşun başkanlığı vardı bende. Kitaplar, plaklar ve <laughs> tüm üniversitelerde büyük çalışmalar yani. Diyelim ki on kişi, on beş kişi varsa biz de fermani altında. O aşamadan geldiğimiz zaman on iki Mart dönemi geldi. on iki Mart döneminde de ne yazık ki bütün o değerler ayak altına aldı, o darbeler. Neden yapıldı on iki Mart darbesi? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün vatandaşlar bilge bir toplum olma yolunda büyük mesafe kat ettiler. Sadece Cağaloğlu'nda yüz elliye yakın yayın evi vardı ve çıkarılan kitaplar, gazeteler, dergiler kapış kapış. Hiçbir ne sağ vardı ne sol vardı, hiçbir şey yoktu. Sadece bir ilim yarışı vardı. Ha, emperyalizm buradan rahatsız oldu. Ve ne yaptılar? Darbeyi götürdüler ve bütün hepsini yasakladılar, her şeyi yasakladılar. Ondan sonra anayasadaki o evrensel hakları, adaletle ilgili bütün haklar hepsini törpülediler. Ondan sonra e, ve bir bir felaket yani ve yanına e, İsrail'i ve e, Vahabiliği yani Suudi Arabistan'ı alarak Türkiye'nin toplumsal dokusunu değiştirmeyi hedeflediler. Bizler hepimiz o dönemde düşüncelerimiz, inançlarımızdan dolayı, fikirlerimizden dolayı, yapıtlarımızdan dolayı o zindanlardan geçtik ve İsmet Paşa ile iki defa görüşme imkanım oldu.
Ama hiçbir şey yapılamadı yani cuntaya karşı İsmet Paşa bir şey yapılamadı. Ama İsmet Paşa da Ehl-i Beyt dergisinin ve Ehl-i Beyt'le ilgili bütün çalışmalarımızın da cemselere doldurup götürdü falan. Bunlar şaşkın dedi ya. Biz dedi Ehl-i Beyt'i kaybedersek, ya değerlerimiz yok ederlerse biz nasıl ayakta duracağız dedi falan. Bunlar o zaman Atatürk'le ilgili kitapları da alıp götürdüler aynı şekilde yani. O zaman <laughs> yani yani ne ne yaptıklarını bilmeyen böyle şey, şey öyledir. Cuntalar, darbeler öyle yani falan. Toplumun düşmanı, değerler düşmanı, geçmişin düşmanı. Ve böylece ne yaptılar? Ee, biz tabii sürgüne gittik, genel hattı döndük. O zaman Erbakan Hoca ile tanıştım. Hoca da çok değerli bir insandı. Bakmayın siz Türkiye'de çoklar hocayı yanlış biliyorlar. Hoca mesela Cumhuriyet için, Atatürk için şunu söylüyordu. Ya Atatürk'e karşı olan insanlara siz kimsiniz derdi ya. Siz ne yapmışsınız derdi. Yani yokluktan bir e, ülke yaratmış, ne büyük şeyler yapmış bir şahsiyet. Ha, eksiği fazlası şüphesiz ilgilendirmez. Sizin onu yani ona karşı olmak, onu eleştirme hakkına sahip değilsiniz ya. Peki siz ne yapmışsınız? Hiçbir şey yapmamışsınız. O zaman utanın be kardeşim. Ha, siz o zaman önünüze hedefleri koyun. Eksiklerimiz nedir, sorunlarımız nedir? Yapabiliyor musunuz? Onları yapın ya. Ve böyleydi yani. Hoca her zaman, hocayı ta Hakka yürünceye kadar büyük dostluğumuz devam etti yani. Onun için devleti idare edenlerin hepsi ama ve bir ara rahmetli Özal'la beraber büyük dostluğumuz oldu. Yani yirmi yirmi beşe yakın yurt dışı seyahatlerimiz beraber oldu. O zaman ekonomide üç dört kuruluşun başkanlığını yapıyordum. Her ay aşağı yukarı görüşmemiz olurdu saatlerce. Ekonomideki bazı sorunların çözüme kavuşturulması için kendisine ısrarla önerileri sunuyordum ve bunların hepsi de yerine geliyordu. Ya o da aynı şekilde ya Atatürk ne büyük şeyler yapmış. Ne büyük şeyler yapmış ya falan diye böyle hep böyle bunu, bunu söylerdi. Düşünün yani. Ondan sonra şey tabii cuntaları muntaları söylemiyoruz. Çünkü onların Atatürk'ü ağzına alma hakları yoktur. Yani emperyalizmin uşaklığını yapan yahut da bu darbeleri yapanların ah, Atatürk'ü ağzına alma hakları yoktur. Hırsızların Atatürk'ü ağzına hakkı yoktur. Ha, yolsuzların Atatürk'ü ağzına alma hakkı yoktur. Onun için Atatürk dürüst bir ilim, bir, bir ilim dergahı, bir bir büyük liderdir ya. Onun, onun zerresi, onun zerresi olmak dahi yüksek ahlak sahibi olmak, dürüst olmak için yeterlidir.
Ve böylece tabi zaman içinde e, yine aynı şekilde e, bütün yani o liderlerden, yani hakka yürüyen liderlerde, bugün yaşayan liderleri tabi söylemiyorum. Yani Cumhuriyet döneminden daha sonra e, e, Bursa Senatörü ve aynı zamanda hem Demokrat Parti Senatörü hem de Adalet Partisi Senatörü Şeref Kayalar Bey ile beraber e, e, şey rahmetli e, Celal Bayar e, Hakka yürümeden üç yıl önceydi, mi? dört yıl önce e, Kadıköy'deki evinde ziyaret ettik. Ve o da aynı şekilde düşün yani yüz yaşına aşkın e, bir yaştaydı. Çok dinamik ve sohbet ettik. Biz dedi işte yani Atatürk'ü saatlerce anlattı, Atatürk'ü övdü ve Atatürk'ün mücadelesindeki yüceliğini onlara hep bize anlattı. Ve ayrıca Atatürk'ün medeniyet konusunda, inanç bakımında Hazreti Ali'yi çok örnek aldığını, büyük bir ehlibeyt dostu olduğunu, onu da bizzat dinledik yani sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Ve böylece Mustafa Kemal Atatürk demek ki bugün geldiğimiz noktada, geldiğimiz noktada Mustafa Kemal Atatürk'ün bize sunduğu bu büyük cumhuriyeti istediğimiz yerde olmadığını söyleyebiliriz. Yani şöyle ki bugün Avrupa Birliği efendim neymiş? Bizim vatandaşlarımızı bırakmıyor. Yani perde şey demir perdelerle ülkeleri sarmış. Ondan sonra tel örgülerle yani neymiş, giremezsiniz. Vizeyle ancak işte altı ay sıraya gireceksiniz, bir sene sıraya gireceksiniz, elli tane evrak get. Ya böyle bir şey olur mu? Sen kimsin ya? Sen kimsin be kardeşim? Sonra bizi yetmiş iki yıldan beri e, NATO bünyesinde bizi taşeron olarak kullanıyorsunuz. İstediği yere her zaman gönderiyorsunuz. Ve aynı şekilde hepiniz de NATO'nun üyesisiniz. Ama bize saygısızlık yapıyorsunuz. Sonra biz bir Avrupa ülkesiyiz be. Ta Afrika'daki ülkelere bile vizesiz. Yani dünyada doksan ülke vizesiz bugün Avrupa Birliği ülkelerine girmektedir. Bunlar değişik yerlerde. Yani Güney Amerika var, Afrika var, Orta Asya, Uzak Asya ülkeler var. Senin e, kıtanla e, birleşmiş ve kıtanla iç içe olan Türkiye'ye bu düşmanlık nedir yani? Onun için demek ki Mustafa Kemal Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün bugün nesilleri olarak, nesilleri olarak bu vahşetin karşısında bunları lanetliyoruz. Ben birçok platformlarda da Avrupa Birliği yetkililerine de yüzlerine karşı.
Bu çağın ve bu kıtanın bir dedim zulmüdür dedim ya. Siz kalkacaksınız, insanların kendi komşusuna gitmeyi engellemek için bir sürü, bir sürü zorluklar getireceksiniz. Ya onun için değerli dostlarım, demek ki emperyalizm yetmişlerden seksene kadar sağ sol diye buruşturdu projeler. Ondan sonra yok bilmem seksenden sonra Kürt Türk diye ve hatta Alevi Sünni diye, mezhep diye ayrıştırmaya çalıştılar ama Dünya Ehl-i Beyt Vakfı bunun önünde büyük bir bariyer olarak durdu ve bunu şey yapamadılar, aşamadılar. Çünkü biz Dünya Ehl-i Beyt Vakfı olarak mezhep tanımıyoruz. Ne Alevi ne Sünni. Şimdi düşünün, İmam, İmam Azam Hazretlerinin bir savunma isminde kitabını okudum. Aman Allah'ım. Yaşar Nuri Öztürk'ün yazdığı kitap ve gözyaşlarına boğuldum ya. Ne zulümler yapıyorlar ve neler konuşuyor Ehl-i Beyt'e karşı kırk üç yıl mücadele veren. Şimdi Hanefi mezhebinde olan dostlarımız ne oluyor? E, Sünni oluyor. Öbürü bilmem ya sen ne kadar Sünniysen ben de o kadar Sünniyim. İmam-ı Azam'ın Sünniliğine can kurban. <laughs> İmam Şafii'nin bilmem Şafiliğine can kurban kardeşim. O zaman yani onun, bunu, İmam Cafer-i Sadık'ın hepsi yani öğrencileri, evlatlar. E peki yani bir fark var, hiçbir fark yok. Ha, o zaman o mübareklerden sonra, yüz yıl sonra bu farkları yaratmışlar. Ha demek ki bugün e, yok Alevili İslam dışı yahut da siyasallaştıranlar, yok bilmem Sünnilik isminde bugün Vahhabiliği, yok bilmem bir sürü şey, Afganistan, Afganistan gibi şeyler falan. Hiç alakası yok ya. Bir yanda Sünnilikle oynanan bir oyunlar, tuzaklar, bir yanda Alevilikle oynanan tuzaklar ve bunlar daha çok <laughs> birbirine daha iyi vuruşturmak için, daha zıt kutuplara götürerek daha iyi düşman yapmak için yani. Bugün Anadolu Müslümanlığında Alevi ile Sünni evliliği yüzde otuz kırklar civarında bir fark yok. Medeniyet boyutuyla kadın erkek hoş yani e, ayrımı yapılmadan e, sevgiyle, saygıyla, Ehl-i Beyt yani aşkıyla insanlar e, birbirine dostturlar. Sonra bizim tasavvufumuz, kültürümüz, yazarlarımız, şairlerimiz, alimlerimiz, evliyalarımız, yani, yani Hoca Ahmet Yeseviler, e, Hacı Bektaşi Veliler, Yunus Emre'ler, Pir Sultanlar ve Mevlana'lar, bütün binlerce, on binlerce hepsi Ehl-i Beyt kaynaklı ve ortak değerlerimizdir. Hiçbir tanesi bunun dışında değildir. Onun için yani emperyalizmin nasıl ki böyle insanları cahilleştirip, bilgisizleştirip, ondan sonra ayrıştırıp günü gelince vuruşturmak için.
Rahmetli Erbakan Hoca derdi ki emperyalizm derdi yoksullaştırır, cahilleştirir, nüfus arttırır, bir de ayrıştırır günü gelince. Bugün çok yerlerde görüyoruz işte Pakistan'da, bilmem Nijerya'da falan örnekleri vardır. O bakımdan demek ki biz medeniyet yolunda ve Cumhuriyet'in bize verdiği bu kutsal kardeşlik ve bu e, gerçekten e, evrensel değerlerde, evrensel insan haklarından bizi buluşturan e, bu büyük dahinin, bu büyük düşünürün, bu büyük liderin e, izinde asla asla şaşmamamız gerekir. Onun için e, Dünya Ehl-i Beyt Vakfı olarak Cumhuriyetimizin bu yüz ikinci yılında daha nice yıllara daha iyi gitmemiz için sorunlarımızı çözerek, birlik ve kardeşlik içinde omuz omuza vererek gitmeliyiz. Biliyorsunuz on Kasım'da bir hafta sonra ve o büyük liderin ölüm yılı vardı biliyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün on Kasım'da hayata gözlerini yumduğu gündü. Ve bütün insanlar gözyaşıyla onun eserlerinin, onun mücadelesini daha iyi bilmeleri gerekiyor. Daha çok sarılmaları gerekiyor, okumaları gerekiyor. Bugün Türkiye'yi idare eden bütün liderler, bütün değerler hepsi Atatürk'ün yolunda şaşan hiç kimse yoktur yani. Yani olmak isteyenler varsa da asla yani emperyalizmin demek ki oyunlarına geldikleri için bir de Atatürkçü gibi görünüp de ha, ihanet içinde olanlar olabilir. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Biz e, ve yolumuzun doğruluğunu, e, birliğimizin doğruluğunu, kardeşliğimizin doğruluğunu çok iyi biliyoruz. Yani insanın ne sağı solu ne bilmem mezhebi değil. İnsan iyisi vardır, kötüsü vardır. Bana ne başka insanların? Peygamber Efendimiz diyor ki ben yüksek ahlakı tamamlamaya geldim diyor. Eğer yüksek ahlak yoksa yani ibadet de yok, inanç da yok, yaşam da yok, huzur da yok, bütün kötülükler, ha demek yüksek ahlak. Yüksek ahlak. Bakıyorsunuz ki bir bakanımız açıklıyor, on beş bin yirmi bin kişi sahte gıda maddesi üretiyor. Ya bu nedir? Bu demek ki ha, yüksek ahlakın yani çöküşü demek. Ha, bu cumhuriyete yakışmıyor, günahtır. Ha, günah, merhamet, haram, bunlar hepsi yani kalkarsa ortada o zaman insanlar E, yaşam kültürü zorlaşır. Onun için yüksek ahlakı önümüze koyup bizim sevgiyle, ilimle, hak hukukla, dayanışmayla, paylaşmayla, hayırla, hizmetle, muhabbetle, medeniyetle, kardeşçe ülkemizin güçlenmesi için ve ne yoksulun, ne açlığın, ne de e, uluslararası e, alandaki gücümüzün azalmaması için biz daha çok çalışmalıyız. Biz daha çok e, Cumhuriyetimize sarılmalıyız ve Atatürk'ün yolunda gitmeliyiz. Sizleri bu aşkla, Ehl-i Beyt e, sevgisiyle, Ehl-i Beyt muhabbetiyle, çünkü Ehl-i Beyt bizim ortak ana çatımızdır. Ehl-i Beyt bizim ortak ana zeminimizdir. Ehl-i Beyt Kur'an-ı Kerim'in Ahzab suresinin otuz üçüncü ayetinde ve Yüce Rabbimiz şunu söylüyor. Ehl-i Beyt sizleri cennette karşılayacaktır. Ehl-i Beyt tertemiz ve kir kabul etmez. Onun için Ehl-i Beyt'e inanan bütün insanlar, bütün insanlar dürüst ve ahlak sahibidirler ve yararlıdırlar. Hak için marifet ve maneviyat sahibidirler. O bakımdan e, demek ki e, Ehl-i Beyt asla kir kabul etmez. Ehl-i Beyt bizim ortak inancımız, tasavvufumuz, birliğimiz ve ana çatımızdır. Hepinizi sevgi ve saygıyla e, Cumhuriyet'in yüz ikinci yılını tekrar kutluyorum. Sağlık, sıhhatler diliyorum. Hepinize hürmetlerimi sunuyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Seni kullanan zalimler halkı eziyor Atatürk. Duy seninle görünenler halkı soyuyor Atatürk. Bu her dönem için geçerli demek ki, genel bir şey yani, evet. Yazar şairin zindanda, gençliğin zincirlerde, hani adalet nerede? Halkın kan ağlıyor Atatürk. Siyasi çıkar sürüsü, her yandan açlık korkusu, soyguncu namussuzu yıkan geliyor Atatürk. Din siyasete alet oldu. Emperyalizm yurda doldu. Partinden çok destek buldu. Hain artıyor Atatürk. Fermanım duy be kardeş, bitmeyecektir bu savaş. Geri kalma Mehmet ulaş, devrim bekliyor Atatürk. bin dokuz yüz yetmiş bir.